Yaşlılarımızı sağlık hizmetlerinden, öğrencilerimizin üniversiteye giriş sınavlarını kaldırmayı taahhüt ediyoruz. 6 yaşta mesleki okullara yönlendirilmesini, dolayısıyla 18 yaşına gelmiş öğrencilerimizden, gençlerimizden, üniversiteye giden öğrencilerimizden
Sadece gözünü aldı gar ya.
Evet.
Gözünü aldı ya. Söylemem dedim,
Her yıl 100 lira burs veriyoruz. Ben sizlerle beraber olmaktan çok mutluluk duydum, keyif aldım. Biz iktidara geldiğimiz zaman verdiğimiz bütün sözleri, seçim beyannamesinde verdiğimiz bütün sözleri bir bir yerine getireceğiz. Biz Ses Ver Türkiye diye yola çıktık. Ses Ver Türkiye diyerek dolaşıyoruz. Peki Ağaçlı bize ses verecek mi? Verecek mi?
Başına devlet gelecek! Devletin başına devlet gelecek! Devletin başına devlet gelecek! Devletin başına devlet gelecek!